Tekrar merhaba arkadaşım, Muzeta Matematik kanalından tekrar tekrar selamlar. Ben Ali. Seninle birlikte iki video önce LGS konu anlatımlarımıza başladık. Çarpanlar ve katlar konusunu bitirdik. Sonra sorular çözdük. Şimdi EBOB EKOK konusuna birlikte başlayacağız. Bu da üçüncü videomuz olacak. Öyleyse şimdi videomuza başlayalım. Şimdi EBOB'dan başlayacak olursak, EBOB'u siz diğer adıyla da bilebilirsiniz, OBEB diye. EBOB en büyük ortak bölen demek. OBEB ise ortak bölenlerin en büyüğü demek. İkisi de aynı şey. Gördüğünüz zaman kafanız, aklınız karışmasın. Şimdi ikisi, bunları EBOB'un ne olduğunu, aynı zamanda EKOK'un da ne olduğunu örnekler üzerinden göreceğiz. Mesela burada 18 ve 24 sayılarının en büyük ortak bölenlerini bulalım demişiz. Şimdi buna başlarken önce 18'in bölenlerine bakacağız. Şimdi ortak bölen arıyoruz değil mi? Hem 18'in hem de 24'ün bölenlerine bakacağız. Bir bakacağız ki bunların hangileri ortak. Bunu bulmaya çalışacağız. Şimdi 18'e bakıyorum. 18 yazdım. Şöyle iki noktamı koydum. 18 hangi sayılara bölünüyor? Şimdi bir kere 1'e bölünüyor. 2'ye bölünüyor. 3, 4 yok, 5 yok, 6'ya bölünüyor. 7 yok, 8 yok, 9'a bölünüyor ve son olarak 18'in kendisine bölünüyor. 18'in bölenleri bunlar. Şimdi bir de 24'e geçiyorum. 24'ün bölenlerine bakacağız. 24'ü yazdım, 2 nokta koydum. 1'e bölünüyor. 2'ye, 3'e, 4'e, 5 yok, 6 var, 6'ya bölünüyor. 7 yok, 8'e bölünüyor. 9, 10, 11 yok, 12'ye bölünüyor ve son olarak 24'ün kendisine bölünüyor. Şimdi burada 18'in ve 24'ün bölenlerini yazdık. Şuna bakacağız. Hangileri ortak? Bir kere birler ortak. Bak burada 1 var, burada da 1 var. Burada ikiler de ortak. Üçler ortak. 4 24'te var ama 18'de yok. 4 ortak değil. Ancak 6 ortak. 6'yı da işaretledim. Ve başka ortak bir bölen yok. Ortak olanların hepsini işaretledim. Bunlardan en büyüğü hangisi? Hocam 6 bunlardan en büyüğü. Öyleyse EBOB diyeceğiz. EBOB 18,24 eşittir 6'dır diyeceğiz. Geçeceğiz. 18'in ve 24'ün ortak olan bölenlerini bulmak için 18'in bölenlerini yazdım. Şurada şöyle kalemimin şurada 24'ün bölenlerini yazdım. Onlar da burada ve EBOB 18 ile 24'ün ortak olan bölenlerini işaretledim. En büyüğüne baktım, 6 idi. 6'yı işaretledim. Geçtim. Şimdi bir sonraki soruda 12 ve 36 sayılarının en büyük ortak bölenini bulalım diyor. 12'ye baktığım zaman 12'nin bölenlerine bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 yok. 6 ve başka da yok. 12 var sadece. Bunlar 12'nin bölenleri. Şimdi bir de 36'nınkilere bakıyorum. 36 dedim. 2 nokta koydum. 1, 2, 3, 4. Yine 5 yok. 6 var. 7, 8 yok. 9 var. 9. Sonra 12, 18, 36. 36'nın bölenleri, yani 36'yı bölen sayılar bunlar. Bu yazdıklarım. Şimdi bakıyorum bunların arasında, yani 12'nin ve 36'nın bölenlerinin arasında ortak olanlar hangileri? 1 var, 2 var, 3 var, 4 de var. Hocam 6 da var. 12 de var. Şuradaki 9 yok. 12. Başka da ortak olan bölenleri yok. En büyüğü hangisi o zaman? Hemen şöyle yapalım. EBOB 12,36 eşittir. En büyüğü hangisiymiş? 12 arkadaşlar. Hocam bir dakika. 12'nin ve 36'nın en büyük ortak bölenini bulalım dedik. 12 bulduk. Yani o iki sayıdan birisini bulduk. Hocam bu nasıl oldu? Hemen açıklıyorum. 12'nin 3 katı 36. Yani 36'yı elde etmek için 12 üzerinden 12 ile bir çarpma işlemi yapmam gerekiyor. 12 ile bir sayının çarpımı 36 oluyor. Şimdi alttaki nota baktığım zaman bu önemli bir not. Yıldız koydum. Biri diğerinin katı olan iki sayının EBOB değeri küçük olan sayıdır. Yani 12'nin bir katı 36. Mesela bunlar birbirlerine bölünebiliyor. Yani 36'yı ben rahatlıkla 12 sayısına bölebiliyorum. O zaman 12 ile 36'nın EBOB'ları küçük olan. Okey. Herhangi bir iki sayı olabilir bu. Eğer birbirlerinin katlarıysa, mesela hemen küçük bir örnek vereyim. 2 ile 6. Mesela EBOB 2 ile 6. EBOB 2,6. 6 2'ye bölünebiliyor mu? Evet, 3 oluyor. O zaman EBOB'ları küçük olan 2'dir. Bitti. Bu kadardı. Şimdi EKOK'a geçelim. EKOK'un diğer adı en küçük ortak kat. Yani açılımı en küçük ortak kat. Siz bunu diğer adıyla yani OKEK ile biliyor olabilirsiniz. Bu da ortak katların en küçüğü olarak açılımı var. Şimdi yine örnek üzerinden ilerleyeceğiz. 9 ve 12 sayılarının en küçük ortak katlarını bulalım demiş. Bu sefer katlara bakacağız. Kat zaten biraz büyük bir şey. Katlarına. Şimdi 9'un diyeceğiz. Bir katı kaç? 9. 2 nokta olmasın. Pardon. Virgül olsun. Şöyle. 9 virgül.
9'un 2 katı kaç? 18. 3 katı kaç? 27. 4 katı 36. 5 katı 45. 6 katı kaç? 54. Böyle gidiyor. Şimdi 12'ye geçelim. 12'nin katlarına. 1 katı 12. 2 katı 24. 3 katı 36. Hocam 36 yukarıda da var. Altta da oldu. O zaman ekoklarını bulmuş olduk. Hatta burada şöyle bir şey yapayım. Biraz devam edeyim. 36. 12'nin 3 katıydı. 4 katı kaç? 48. 5 katı 60. 6 katı 72. 7 katı da 84. Tamam, şimdilik burada dursun. Şuradaki 3 noktayı sileyim. 54 9'un 6 katıydı. 7 katı 63, 8 katı 72, 9 katı 81 şeklinde gidiyor. Hocam bir tane daha bulduk. 72. 72 sayısı da bunların ortak katları. Şimdi ama bana en küçük lazım. Çünkü en küçük ortak katlarını bulalım diyorduk. Öyleyse biz EKOK 9,12 eşittir. En küçük hangisiydi? 36 dedik, bıraktık. 9 ve 12'nin en küçük ortak katları 36'dır. Şimdi size bazı sorularda şunu sorabilir. Şu anda bir örnek veriyorum. Diyor ki 9 ve 12 ile ilgili bir ortak kat lazım ve bu ortak kat 70 ile 80 arasında. Mesela o zaman 72'yi işaretleyebiliriz. Çünkü 72 sayısı hem 9'a bölünüyor hem de 12'ye bölünüyor ve az önce söylediğim şartı da sağlıyor. 70 ile 80 arasında. O zaman ekok olmuyor tabii ki de. 36 ekok değerimiz normalde 9 ile 12'nin. Ancak biz 72'yi aldık. Ama burada şuna dikkat edin. 72 sayısı 36'nın bir katı. Mesela 36'nın 2 katı. Mesela 36'nın 3 katı nedir? 108. 36'nın 4 katı 144. Mesela bunlar 36'nın bir katları. Aynı şekilde 72 de 36'nın bir katı. Bu şu anlama geliyor. Şimdi 9 ile 12'nin en küçük ortak katı 36 ya. Mesela 108 sayısı da 9 ve 12'ye bölünebilen bir sayıdır. 144 sayısı da 9 ve 12'ye bölünebilen bir sayıdır. Bunlar ekstradan bir bilgidir arkadaşım. Yine az önceki verdiğim örneğe benzer bir şey daha söyleyeyim. Mesela der ki yine 9 ile 12'nin ortak katları lazım. Der ki mesela 140 ile 145 arasında olsun bu sayı. O zaman da 144'ü işaretleyecektik. Arkadaşım umarım anlaşılmıştır burası. Şimdi 15 ile 45 sayılarının en küçük ortak katlarını bulalım demiş. Şimdi 15'in yine katlarına bakıyorum. Bir katı 15. 2 katı 30. 3 katı 45. Bak bir şey yakaladık sanki. İki tane sayının en küçük ortak katını arayacaktım. Ve bir tanesinin bir 3 katı mesela ikinci sayıyı verdi bana. Mesela 45'in bir katı 45. Direkt zaten ortak olan çıktı. Buradan şunu rahatlıkla söylüyoruz. EKOK 15,45 eşittir 45'tir. Burada da yine şu nota, yine yıldız koyuyorum. Biri diğerinin katı olan iki sayının ekok değeri büyük olan sayıdır. Bak burada 15 ve 45'in ekoklarını bulacaktım. Ama bir baktım ki 45 15'in bir katı, 15'in 3 katı 45 yapıyor. O zaman ekokları büyük olan sayıdır. Yani 45'tir dediğim ve burayı da bitirdim arkadaşım. Şuradaki yandaki sol taraftaki notu da sağ taraftaki notu da istersen bir defterine yaz derim. Sorularda sana yorum olarak gelebilir. Şimdi 18 ve 24 sayılarının en büyük ortak bölenini bulalım. Az önce biraz daha uzun bir yolla yaptık. Şimdi biraz daha kısa bir yolla yapacağız bunu. Hatırlıyorsan çarpanlar ve katlar konusunun konu anlatımını yaparken bölme algoritmasını işledik. 18'in mesela çarpanlarını bulurken ne yaptık? Asal çarpanlarını bulurken ne yaptık? Çizgi çektik. Sonra asalları hangi asallara bölünüyor diye baktık. Burada da yine aynı iki sayıyı yan yana yazacağım. Bu sefer ikisini birden ortak bir çizgi çekerek bu bölme algoritmasının işlemine sokacağım. Şimdi 18 sayısı ve 24 sayısı yine en küçük asal sayıdan başlayarak hangilerine bölünüyor diye bakacağım. Mesela 2'ye bölünüyor mu? Bak 18 2'ye bölünüyor. O zaman yaz. Bir baktım 24 de 2'ye bölünüyor. Şimdi 18'i 2'ye böldüm 9. 24'ü 2'ye böldüm 12. Bak ikisini birden böldü. Hem 18'i böldü hem de 24'ü böldü. Ortak. Bak ikisini birden böldüyse ortak bir bölendir. O zaman bu 2'ye ortak olduğu için işaret koyuyorum. Yuvarlak içine aldım geçtim. Şimdi 9 var, 12 var. İkisinden birisi 2'ye bölünüyor mu? Bak 12 bölünüyor. O zaman devam et. 2'ye böldüm. 12'yi 2'ye böldüm 6. 9'u 2'ye normalde tam bölünmüyor. Tam bölünmediği için 9'u aynen yaz. Hiçbir şey yapma. Bölünmedi mi? Aynen yaz. 12'yi böldü ama 9'u bölmedi. Bak bu sefer ortaklık yok. Bu sefer işaretlememe bu 2'yi, şu en son yazdığım 2'yi yuvarlak içine almama gerek yok. Şimdi geçiyorum tekrar. Bu ikisi arasında 9 ve 6 kaldı. İkisi arasında 2'ye bölünebilen var mı? 6 bölünüyor. O zaman tekrar 2'yi yaz. 6'yı 2'ye böl 3 olsun. 9'u 2'ye bölemiyorum. Bölemiyorsam aynen yazıyorum, geçiriyorum. Yine 6'yı böldü sadece. 9'u bölmediği için bu son yazdığım 2'yi de yuvarlak içine almıyorum. Bana sadece ortak olanlar lazım. Şimdi 9 kaldı, 3 kaldı. Artık 2'ye bölünmüyor. 3'e geçtim. İkisi birden de 3'e bölünüyor. Çok güzel. 3'ü yazdım. 3'ü 3'e bölersem 1 olur burası. 9'u 3'e bölersem 3 olur burası. İkisini birden böldü. O zaman yuvarlak içine aldım. Çünkü bu benim için ortak bir bölen oldu. Şimdi devam ediyorum. Burada 1'e 1 sayısına ulaştığım için işim bitti. Şuradaki 3 ile ilgileneyim. 3 hangi sayıya bölünüyor? Sadece 3'e. Burası da 1'e ulaştı. Buradaki 3 sadece şuradaki 3'ü böldüğü için bu da ortak değil. Şimdi ortak olanlar hangisi? Bir tane 2 var. Bir tane de 3 var. Ortak olanları çarp. 6. Benim EBOB diyeyim. 18 ve 24 sayılarının EBOB'ları 6'dır. Zaten hatırlarsan şurada da 6 olarak buldum. Burada biraz daha uzun bir yöntemdi. Şurada direkt ikisini yan yana yazdım. Ortak olan bölenleri aradım. 2 ve 3 vardı. Direkt ortak olanları yani 2'yi de 3'ü de çarptım. 6 dedim. EBOB'larımı buldum. 9 ve 12 sayılarının en küçük ortak katlarını bulalım diyor. Bu sefer kat bulacağız. Katlarda da aynı. Az önceki yaptığım gibi bölme algoritması kullanarak çok rahatlıkla yapabiliriz. Şimdi 9, 12. Yine yan yana yazıyorum. 9, 12. Şöyle çizgi çektim. Hangi sayılara bölünüyor diye bakıyorum. Şimdi 2'ye bölünen var mı? 9 bölünmüyor ama 2'ye 12 bölünüyor. 2'yi yazdım. 6 dedim. 12'yi 2'ye böldüm. 6. 9 bölünmediği için 9'u aynen yazdım. Hala devam edebilirim 2'ye çünkü 6 bölünüyor. 2'yi yazdım. 6'yı 2'ye bölersem 3 olur. 9 bölünmediği için 9'u aynen yazdım, bıraktım. 2 ile artık işim bitti. 3 ikisini birden bölüyor. 3'ü yazdım. 3'ü 3'e bölersem 1 oldu. Buranın işi komple bitti. 9'u 3'e bölersem 3 olur. Şimdi burada mesela 3 ikisini birden böldü. Ortak bir bölen olduğu doğru. Ancak bana ortak kat lazım. O yüzden şu anda mesela herhangi bir işaretleme yapmama gerek yok. Şimdi şu çizgiyi tekrar bir uzatayım. 3 son olarak şuradaki 3 de 3'e bölünecek ve burası 1 olarak kalacak. Şimdi ben EBOB ararken, ortak bölen ararken sadece ortak olan bölünenleri aldım, yuvarlak içine aldım, sonra da çarptım. Buradaki 2 ve 3'teki gibi. Ortak katta ise burada yazan sayıların hepsini çarpacağız. Şurada yazan sayıların hepsini çarpıyoruz. Yani 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3. 3 kere 3 9. 2 kere 2 4. 4 çarpı 9 eşittir 36 oldu. Yani EKOK 9,12 eşittir 36 arkadaşım. Bir önceki örnekte de hemen bir bakalım. Bak burada da 9 ve 12'nin ekoklarını uzun bir yöntem kullanarak buldum. Burada ise daha kısa bir yöntem. Direkt bölme algoritmasının sağ tarafında kalan ne varsa çarptım. Ekok'ta bunu yapıyorum. Ne varsa çarpıyorsam ekok, bu sağ tarafta bölme algoritmasının o çizgisinin sağ tarafında ne varsa çarpıyorsam ekok, sadece ortak olanları çarpıyorsam EBOB. Şimdi buralar umarım anlaşılmıştır diye umuyorum. Şimdi arkadaşım EBOB 6 ve 15, EKOK 6 ve 15. 6 ve 15 sayılarının aynı anda EBOB'larını ve EKOK'larını sormuş. O zaman şunu yapıyorum. 6, 15 yine yan yana yazdım. Çizgisini çektim. 2'ye bölünen var mı aralarında? 6 bölünüyor. O zaman 2'yi yazdım. 3 oldu burası. 15 bölünmediği için 15'i aynen yazdım. Geçtim. 2'ye bölünen var mı? Hayır. O zaman 2 ile işim bitti. 3'e geçiyorum. 3 ile bölünen var mı? Hocam ikisi de 3'e bölünüyor. Burayı 3'e böldüm 1. Burayı 3'e böldüm 5. 3 ikisini de böldü değil mi? Ortak. Yuvarlak içine aldım. Şimdi 3'e hala bölünen var mı diye bakıyorum. 1 zaten buranın işi bitti. 5 3'e bölünmüyor. O zaman 3'ten bir sonraki asala geçtim. O da 5. 5'i 5'e bölersem ne olur? 1 olur. Buranın da işi bitti. Ortak olan hangisi? 3. EBOB 6 ve 15. O zaman 3'tür. Sadece ortak bir tane var. O da 3. EKOK ise şuradakilerin hepsinin çarpımı 2 çarpı 3 çarpı 5. O da eşittir. 2 ile 3'ün çarpımı 6'dır. 5 ile 6'yı çarparsak 30 olarak bulunur buranın cevabı. Sağ tarafta şu çizginin sağ tarafında 2, 3, 5 vardı. Hepsini çarptım, ekok buldum. 2'yi, 3'ü, 5'i çarptım, ekok buldum. Bu sayıları belirlerken ikisini birden bölen sayılara bir baktım. Sadece 3 var. Bu da sadece EBOB değerim oldu arkadaşım. Şimdi bir sonraki son örneğime geçiyorum. EBOB 12, 16, EKOK 12, 16. Şimdi 12, 16 yine çizgimi çektim. 2'ye bölünüyor mu? İkisi birlikte bölünüyor. Burayı 2'ye böldüm 6, burayı 2'ye böldüm 8. İkisini böldü ortak. Aldım yuvarlak içine. 6, 8 2'ye bölünüyor mu? Evet. 2'yi yazdım. 6'yı böldüm 3, 8'i böldüm 4 oldu. İkisini birden böldü. Ortak. Aldım bunu da yuvarlak içine. 2'ye bölmeye devam edebilir miyim? Hocam 4 var. Devam edebiliriz.
2'yi yazdım. 4 2'ye bölündüğünde 2 oldu. 3 2'ye bölünmedi. Aynen yazdım. Sonra 2'ye hala devam edebilirim. 2'yi yazdım. Burası 1 oldu. Şu çizgiyi de uzattım. Burası yine bölünmediği için 3 oldu. Şimdi son olarak 1. Artık burada işim bitti. 3 sayısı sadece 3'e bölündü. 3'ü de 3'e bölersem 1. Buranın da işi bitti. Ortak olanlar hangisi? Hocam 2 ile 2. O zaman 2 çarpı 2 eşittir 4 benim EBOB değerim oldu. Çünkü bunlar sadece ortak olarak bölünenler. Mesela EBOB 4 olarak buldum. Şurası 4. Burada ne var ne yok hepsini de çarpacağım. Onu da şuraya hemen yazalım. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3. Şurası 16. 16 ile 3'ü çarparsak 48. 48 de bizim EKOK değerimiz olur. EKOK. Ortak olanlar sadece 2 ile 2 vardı. 2 tane 2. Bunların çarpımı 4. Bu benim EBOB'larım. Hepsini de çarptım, 48 buldum. Bu da benim EKOK değerlerim arkadaşlar. Şimdi ekstra bir bilgi. Şuraya bir gelelim. Kırmızı kalem alalım. Şöyle. Şimdi 6 ve 15'in ekoklarını ve EBOB'larını bulduk. Ekokları ne? 30. EBOB'ları ne? 3. 3 çarpı 30 kaçtır? 90. Hocam 6 ile 15'i çarpsak 6 ile 15'in çarpımı da yine 90. O zaman şunu diyeceğiz. Hatta bir sonrakini de göstereyim, ondan sonra diyelim. Bir saniye. Hocam buraya geldik. İki tane sayının EBOB'unu ve EKOK'unu aldık. EBOB'unu 4 bulduk. EKOK'unu 48 bulduk. 4 ile 48'in çarpımı kaçtır? Hemen söyleyeyim. 160, 192. Hocam iki sayı 12 ve 16. 12 ve 16'nın çarpımı kaç peki? Evladım o da 192. Şimdi buradan şunu söyleyeceğiz. Yine bir nota yıldız atalım. İki tane sayının EBOB ve EKOK değerlerinin çarpımı o sayıların çarpımına da eşit oluyor. Yani biz burada 12 ve 16'nın hem EBOB'larını bulduk hem de EKOK'larını bulduk. EBOB'ları 4'tü, EKOK'ları 48. Bunları çarptık, 192 bulduk. Aynı zamanda bu 192 sayısı 12 ile 16'nın çarpımına da eşit oluyor. Ve bir öncekinde olduğu gibi 6 ve 15'in EBOB'larını 3 bulduk. EKOK'larını 30 bulduk. 3 ile 30'un çarpımı 90. Bir baktık ki 6 ile 15'in çarpımı da 90. Yani yine notumu tekrar okuyorum. İki sayının EBOB ve EKOK değerinin çarpımı o sayıların çarpımına da eşit oluyor arkadaşım. Umarım anlaşılmayan herhangi bir şey yoktur diye umuyorum. Eğer varsa mutlaka yorumlarda belirt. Hatta bir önceki videolarda hiç söylemedim. Arkadaşlar abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Yorumda atabilirsiniz. Umarım daha çok anlamadığınız yerleri mutlaka yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben veya bir arkadaşım daha var. Onun ismi de Özgür Öğretmen. Onunla birlikte gördüğümüz sorularınıza vesaire her şeyinize cevap veririz. Umarım faydalı olmuştur. Buradaki en alttaki ve az önceki ve şu iki notları mutlaka defterlerinize yazın. Kitaplarınıza, soru bankalarınızın bir köşelerine yazın. Aklınızdan çıkmasın. Öyleyse bir sonraki videomuzda yine bu konuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Görüşmek üzere diyorum.